Ne haber Ayşegül?
Eh, İyiyim. Ay hiç sorma, dün evde acayip şeyler oldu.
Ha.
Anlatmamı ister misin?
Neden sordun? Yoksa sen anlatmak istemiyor musun?
Hı?
Yoksa beni eskisi kadar yakın görmüyor musun kendine?
Ceren ne diyorsun sen?
Ne mi diyorum?
Ha? Ha?
Demek artık beni anlamıyorsun Ayşegül. Demek o kadar koptuk ha. Demek arkadaşlığımız bitti ha.
Ceren?
Allah'ım en yakın arkadaşımı da kaybediyorum. Hayır, hayır.
Ceren? A
Ne oldu buna?
ya ne bileyim, esti birden.
Hmm.
Selim. Dün sen bana bir şey anlatacaktın. Hani yarım kalmıştı. Ha?
Ya şey diyecektim.
Hı.
Ayşegül, ben çok korkuyorum. Ya basketbol takımına seçilemezsem? Ya koç beni takımdan keserse? Ya babam beni evlatlıktan reddederse?
Selim.
Ya bir baltaya sap olamazsam? Of ya, of!
Selim. Selim dur.
Ayşegül, Ayşegül. Ayşegül.
Hocam yüzünüze ne oldu?
Ayşegül çok korkuyorum Ayşegül. Ya seneye müdür Dilaver bana iş vermezse? Ya işsiz kalırsam? Allah'ım ya kiramı ödeyemezsem, ev sahibi kapıya koyarsa?
Hocam.
Ya sokakta uyumak zorunda kalırsam? Ya sokakta uyurken donarsam?
Hocam ne oldu size?
Bilmiyorum. Az önce Ceren yanımdan geçti, böyle oldum. Allah'ım, Allah'ım ben evsiz kalmak istemiyorum.
A, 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 a.
<laughs>
Ceren.
Ayşegül doğru söyle bana. Ben güzel değil miyim?
Ha?
Ah, değilsem değilim de. Of çok korkuyorum Ayşegül. Ya insanlar bana yalan söylüyorsa? Of. Ya ben gerçekten güzel değilsem? Of ya hayır olamaz yeter.
Allah Allah. Herkesin korkuları su yüzüne çıkmış. Bunda benim yaptığım korkuyu uzaklaştırma sihrinin bir etkisi var mı acaba? Yok artık, amma uçtun Ayşegül.
Dikkat dikkat. Tüm öğrencilerin dikkatine. Çok korkuyorum çocuklar, ya Selda beni sevmiyorsa? Ya beni bir kez daha reddederse?
Yok hiç uçmamışsın Ayşegül.
Ayşegül! Bana doğruyu söyle. Korkuyu uzaklaştırma sihri yaptın değil mi?
Ya ne olur Melda beni tuvalete götür ne olur, benim makyajım akmıştır ha.
Evet.
Ah Ayşegül ah. Niye önce bana sormazsın? İnsan korkularını asla yok edemez. Bunu unutma. Sihirle ancak korkuları kendinden biraz uzaklaştırırsın. O zaman da o korku etrafındakilerin içine girer.
Evet. Ama sen evde yoktun. O yüzden soramadım. Peki şimdi ne yapacağım?
O korkunun tekrar içine girmesine izin vermen lazım. Böylece bulaştığı herkesten çıkıp sana geri döner.
Ama o zaman... Ama o zaman ben o konuşmayı yapamam.
İnsanlar korkularıyla yaşamayı öğrenmek zorundalar Ayşegül. Bir şeyi korkmana rağmen yapmaya çalışmak. Doğru olan budur. Unutma, korkunu yenmek istiyorsan onunla mücadele etmen gerekiyor. Kaçman değil.
Evet. Doğru söylüyorsun. Korkuyorum. İnsanların önünde o konuşmayı yapmaktan korkuyorum. Hem de çok korkuyorum. Kalbimi dinle. Hayatımda hiç bu kadar korkmamıştım.
Ah. Ay, ay çok güzelim ben. Ay ne kadar minyonum ben. Ayrıca hiç makyajım akmamış. Ayrıca niye aksın ki? <laughs>
Hala korkuyor musun?
Evet. Ama ben bu konuşmayı yapacağım.
Aa, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. <laughs> Ay.